Sen, tamam mı? Ama kardeşim minik ölebilir tamam. Nerede o? O, ah, ah, şurada benim yanımda yatar. Tamam, tamam ona da bakacağız. Sen çıkaralım ona da bakacağız sonra tamam mı? Kardeşinle en son ne zaman konuştun? Onun adı Mevlüt Taha benim adım Sübeyde. Sübeyde Mevlüt'le en son ne zaman konuştun? O aslında bazen uyumuşu kalkıya bazen uyuyor. Anladım. Benim biraz itermişim zaten. <laughs> evet, evet. Hocam bir destekleyin Ay, Sen de it, aferin sana. Ya var ya sen olmasan hiçbir şey yapamıyor bunda. İyi ki sen varsın burada. Kaç Harikasın. yaşındasın Zübeyde? Zübeyde kaç, kaç yaşındasın? yaşındasın? Zübeyde? Ben yaşımda Unutmuş muydun? Evet tam ben yaşımda Tamam tamam o zaman Daha sonra Altı olabilir mi anaokuluna gidiyorsun ya? Anaokulum... Şurada mı öğretmenim? Hanım, bir şey Abi ne? daha çok kesen bir makas var. Aferin sana Zeynep abi, aferin. Daha çok alın. keseni ver. hasta yaptım. Bir makas daha ver. Bunlar biraz yavaş oluyor. Bir şey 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 şey. Bir şey şey. Tamam, geldi abi. Ömer evet, abi. Abi şu makas daha iyi. Şunu alın abi. Kesinlikle <laughs> yanına alalım güzelce. Hiçbir şey olmasın saçına ha.